Takvimler M.Ö. 9600'ü gösteriyor. İnsanlık henüz tarımı bilmiyor. Şehirler yok, yazı yok, hiçbir şey yok. Ama Şanlıurfa'nın topraklarında gökyüzüne doğru yükselen devasa taş sütunlar bugüne kadar bildiğimiz tarih anlayışını kökten sarsıyor. Burası sadece taşlardan oluşan bir tapınak değil. Her sütun, her hayvan figürü insanlık tarihinin en büyük sırlarından birini saklıyor. Peki bu taşlar gerçekten kimin için dikildi? Bizim bildiğimiz gibi önce tarım yapılmalıydı, sonra ibadet doğmalıydı. Ama GöbekliTepe belki de tam tersini söylüyor. İnanç insanı tarıma ve uygarlığa itti. Üzerindeki T şeklindeki sütunlar, karmaşık hayvan kabartmaları ve astronomik hizalanmalar. Hepsi akla durgunluk veren işaretler. Bazı bilim insanları burayı dünyanın ilk ibadethanesi olarak tanımlıyor. Ama teoriler bununla sınırlı değil. Acaba burası kaybolmuş bir medeniyetin kalıntıları mı? TanrılarınDoğduğuYer olduğu iddiaları ne kadar gerçek olabilir? Bazıları ise diyor ki GöbekliTepe dünyayı ziyaret eden göksel varlıklar için bir buluşma noktasıydı. Ve açıkçası beni en çok çeken teorilerden bir tanesi de bu. Ve teoriler burada da bitmiyor. Taşların astronomik hizalanması bazı araştırmacılara göre gizli bir takvim veya kozmik mesaj içeriyor olabilir. Bazı kabartmaların sembolizmi insanın doğa üzerindeki hakimiyet arzusunu veya evrenle bağlantısını anlatıyor olabilir. Komplo teorisyenler ise Göbekli Tepe'nin sadece bir tapınak olmadığını, insanlık tarihinin saklanan sırlarının anahtarı olabileceğini öne sürüyor. GöbekliTepe bir yandan arkeolojinin soğuk taşlarını, mühendislik dehasını ve hesaplanmış tasarımını sergilerken, diğer yandan felsefenin ve dinin en eski sorunlarını karşımıza çıkarıyor. Biz kimiz, nereden geldik ve neden varız? En merak uyandırıcı soru da tüm bu sırlar insanlık tarihini baştan yazacak kadar büyük bir bilinmezliği işaret ediyor olabilir mi? Hadi şimdi gelin Göbekli Tepe'nin keşif hikayesine, arkeolojik sınırlarına ve insanlığa kattığı gizemlere adım adım bakalım.
Zurna. 1990'lı yıllarda Şanlıurfa'da sıradan bir tepenin üzerinde kazı çalışmaları başladı. Aslında orada çok da özel bir şey beklenmiyordu. Ama kazılar ilerledikçe ortaya çıkan taşlar bütün beklentileri alt üst etti. Alman arkeolog Klaus Schmidt, devasa T biçimli sütunları gördüğünde tarihin akışının değişeceğini tahmin etmiş miydi?
Kim bilir? Çünkü bu taşların yaşı ölçüldüğünde şok edici bir sonuç ortaya çıktı. 12.000 yıl öncesine aitti. Yani Mısır piramitlerinden bile 7.000 yıl daha eski. Bu bize öğretilen tarih anlayışıyla hiç ama hiç uyuşmuyordu. Burada akla gelen ilk soru şu. Avcı toplayıcı topluluklar bu kadar büyük taşları nasıl yonttu? Nasıl taşıdı? Nasıl bu düzeni kurdu? Ellerinde sadece taş ve kemikten yapılmış basit aletler vardı. Ama onlara rağmen tonlarca ağırlıktaki blokları taşımayı başarmışlardı. Bilim insanları diyor ki Göbekli Tepe'nin sırrı inançta yatıyor. Yani insanlar önce tarımı öğrenip sonra dini geliştirmedi. Tam tersine ortak inanç onları bir araya getirdi, birlikte yaşamaya ve üretmeye itti. Kısacası belki de din tarımı doğurdu. Ama işin de bir gizemli tarafı var. Sütunların üzerindeki hayvan figürleri, garip modeller, yıldızları andıran dizilimler. Bunlar sadece süsleme mi yoksa gökyüzüne gönderilen bir mesaj mıydı? Kimilerine göre GöbekliTepe aynı zamanda bir gözlemeviydi. Başka bir görünüşe göre buradaki semboller binlerce yıl önce dünyayı sarsan bir kuyruklu yıldız çarpmasının kaydı olabilir. Ve işin en çarpıcı tarafı GöbekliTepe bir noktadan sonra insanlar tarafından bilinçli şekilde toprağa gömülmüş. Kimi arkeologlara göre kutsal bir alanı korumak için. Ama bazılarına göre insanlığın unutmaması gereken bir sırrı saklamak için. Komplo teorisyenleri ise işi daha da ileri götürerek bu kadar gelişmiş bir yapıyı avcı toplayıcılar yapmış olamaz. Belki kayıp bir uygarlığın izleri, belki de gökyüzünden gelen varlıkların mirası. Hangi teoriye inanırsak inanalım, bir gerçek var. GöbekliTepe bize insanlığın düşündüğümüzden çok daha eski bir dönemde organize olduğunu, semboller yarattığını ve biz kimiz, neden buradayız diye sorduğunu gösteriyor. Ve işte bu yüzden GöbekliTepe sadece bir arkeolojik keşif değil, insanlığın belleğine kazınmış büyük bir sırdır. Göbekli Tepe'ye bakınca sadece taş görmüyoruz. O taşların üzerine işlenmiş figürler aslında binlerce yıldır insan zihnini meşgul eden en büyük soruların yankısı. Mesela biz kimiz, nereden geldik, kime inanıyoruz? Mısır piramitlerinden, Mezopotamya'nın tanrı heykellerinden, Yunan'ın Olimpos destanlarından çok ama çok daha önce.
Burada bir şeyler olmuştu. İnsan ilk defa gökyüzüne bakıp orada bizden güçlü bir şey var dedi. Belki de Tanrı kavramının tohumu burada atıldı. Filozoflar der ya, insanı insan yapan şey sadece hayatta kalma çabası değil, anlam arayışı. İşte GöbekliTepe bu anlam arayışının taşa kazınmış hali olabilir. Mesela aslan, yılan, akrep gibi yırtıcı figürler ölümü ve korkuyu hatırlatıyordu. Göğe dönük semboller insanın sonsuzlukla kurduğu bağı işaret ediyordu. Ve dairesel yapılar belki evrenin döngüsünü, doğum ve ölüm bitmeyen çarkını sembolüyordu. Burada önemli olan nokta şu. İnsanlık tarımı öğrenmeden, şehirler kurmadan, daha yazıyı bile bulmadan önce inancı bulmuştu. Belki de inanç uygarlığı doğurdu. Bu bildiğimiz tarihin tam tersine çevrilmesi demek. Dinler tarihine baktığımızda şaşırtıcı benzerlikler görüyoruz. Kurban ritüelleri, göğe yükselen dualar, cennet ve cehennem tasvirleri hepsi belki ilk kez burada filizlendi. Yani GöbekliTepe sadece bir tapınak değil, belki de tüm inanç sistemlerinin ana rahmi. Ama işin karanlık tarafı da var. GöbekliTepe bir noktadan sonra insanlar tarafından bilinçli şekilde gömüldü. Arkeologlar diyor ki kutsal alanı korumak için. Ama komplo teorisyenleri diyor ki hayır, bu bir mesajdı. İnsanlığın unutmaması gereken bir sır, bir uyarı. Ve bazı teoriler daha da ileri gidiyor. Bu semboller binlerce yıl önce dünyayı sarsan bir kuyruklu yıldızın çarpmasının kaydı olabilir. Ya da bu yapılar aslında kayıp bir uygarlığın mirası, hatta daha da iddialı olanlar GöbekliTepe gökyüzünden gelen varlıkların bıraktığı ilk iz. Şimdi hep birlikte düşünelim. Eğer gerçekten öyleyse GöbekliTepe sadece taş bloklardan ibaret değil. O, insanlık için bir şifre kitabı. Hem mitolojilerin, hem dinlerin, hem de modern bilimin köklerine uzanan bir kod. Felsefi açıdan baktığımızda bu alan bize şunu söylüyor. Tarih sabit bir şey değil. Belki binlerce yıldır yanlış bir hikaye dinliyoruz. Belki insanlık düşündüğümüzden çok ama çok daha eski, çok daha gelişmiş bir yolculukta. Ve GöbekliTepe bu yolculuğun başlangıç noktası. İşte bu yüzden GöbekliTepe sadece bir arkeolojik kazı alanı değil. O, insanlığın kolektif hafızası. Tanrıların fısıldadığı, filozofların hayalini kurduğu, bilim insanlarının hala çözemediği, çözmeye çalıştığı büyük bir bilmece. Ve belki de tarihin sıfır noktası değil, asıl hikayenin başladığı yer.
Hazır videonun sonuna gelmişken size bir soru iletmek istiyorum. Belki de burası tanrıların doğduğu yerdi. Ama asıl soru şu. Tanrılar bizden mi doğdu, yoksa biz mi tanrıları yarattık? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.